Karınızı nasıl koruyacaksınız? Çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden? Adım atarsanız sizi cehennemin kapılarına kadar kovalarız.
Trollükte sınır tanımayan, AKP muhaliflerine tehdit ve hakaret yağdıran gazeteciler haberimizin ikinci bölümüne çok renkli biriyle başlıyoruz.
Ver mehteri titresin kalpler. Ya adam evrakta sahtecilik yapıyor be. Daha değilsin ki sen Ekrem'cim. Daha başkan olmadın oğlum.
Erkan Tan. Son yıllarda adı saray soytarısı gibi yakıştırmalarla anılan Tan, A Haber'de program sunuyor.
A Haber'in girmediği yere evangelist Hristiyanların, Siyonist Yahudilerin algı operasyonları girer.
Haber programından çok bir propaganda filmi için çıkıyor seyircilerin karşısına Erkan Tan.
Burası A Haber. Önce biraz mehter, ver mehteri ver.
Önce biraz mehter, ardından AKP'ye güzellemeler, muhalefete ise hakaretler, tehditler, iftiralar. Erkan Tan ve onun program yaptığı kanalı sürekli izleyenlerin büyük bölümü tüm dünyanın Türkiye'yi kıskandığını, Mercedes ve BMW'nin sahibinin Türkler olduğunu, ülkede işsizliğin olmadığını, ekonomik krizin ve kötüye giden her şeyin sorumlusunun muhalefet partileri olduğunu sanıyorlar.
Savaştan kaçan 100.000 kişi daha Türkiye'ye sığındı.
Türkiye'ye turist akını.
Yine aynı izleyici kitlesi, Tayyip Erdoğan seçimleri kazanamazsa Türkiye'nin batacağına, Millet İttifakı'na oy verenlerin vatan haini olduğuna, AKP ve Erdoğan'ı eleştirenlerin terörist olduğuna ve AKP'deyken övgüler dizdikleri Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan'ın da parti kurduktan sonra dış güçlerin adamı olduğuna inanıyorlar.
Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu var mı diye baktık Biden'ın kabinesinde yoklardı. Ama doğru ya, onlar Türkiye'den hizmet verecekler Biden'a ve kabinesine.
Gelelim saraya sonradan yanaşan Ahmet Hakan'a.
Kemal Bey'e de seslenelim ya. Gerçekten bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bir ön yargımız yok.
Bir zamanlar Aydın Doğan'ın jokeri olan Ahmet Hakan, patronu gibi 2015 yılına kadar muhalif bir görüntü veriyordu. Hatta bu yüzden sık sık yandaş yazarların tehditlerine maruz kaldı. AKP'li yazar Cem Küçük tarafından ölümle tehdit edilen Hakan, 2015 yılında evinin önünde 4 kişinin saldırısına uğrayarak dövüldü. Saldıranlardan 3'ü AKP üyesiydi. Bu saldırının ardından olayın vehametini anlayan Ahmet Hakan sıkı bir yandaş oldu. Sunduğu programda muhalif isimleri köşeye sıkıştırmak için yoğun gayret sarf etmeye başladı. Canlı yayında İYİ Parti temsilcisine defalarca CHP ile ittifakınız ne zaman bozulur sorusunu yöneltmesi CHP'li Mustafa Balbay'ın tepkisine sebep oldu.
50 kez sordunuz ama Ahmet Bey.
Bu yandaş tavrı devam edince CHP parti vekillerine Ahmet Hakan'ın programına çıkmayı yasakladı. Daha önce çağırsanız da Cumhurbaşkanı'nın uçağına binmem diyen Hakan, çağrıldığı o uçağa koşarak gitti. Uçakta arkaya saklanarak verdiği poz hala hafızalarda.
İstanbul seçimlerinde konuk aldığı Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzlukları anlatmaya başlamasıyla birlikte sözünü kesen Ahmet Hakan programı yarım saat önce bitirmişti. O yüzden olsa gerek Twitter alemi kendisini tasvir etmek için sıkça bu videoyu kullanıyor.
Biz bir daha sokağa çıkarsak neleri kimleri kimler nelerden toplayacağız? Listelerden haberiniz var mı sizin listelerden? Karınızı nasıl koruyacaksınız? Çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden?
Sırada suç örgütlerinin bile kullanmayacağı bir üslupla AKP muhaliflerini çocukları ve kadınlarıyla tehdit eden Fatih Tezcan var. Ağzından ve kaleminden hakaret ve tehdit eksik olmayan bir isim. Defalarca Atatürk'e hakaret eden, dinsiz diyen Tezcan hakkında açılmış onlarca dava bulunuyor.
Mustafa Kemal'in askeriyiz. Bir daha ağzı kimsenin ağzından duymayacağız öyle bir şey. Siz Abdullah Öcalan'ın askerisiniz artık.
Ekrem İmamoğlu ve yanındaki ekip, yani İstanbul'u yöneten bu CHP zihniyeti bu kadar salak değil, bu kadar aptal olamaz.
Ekrem İmamoğlu ve İstanbul Büyükşehir Belediye çalışanlarına hakaretler. En sıkı AKP'li politikacılardan bile daha fanatik ve radikal partili. İstanbul seçimlerinde Fatih Portakal'a gönderdiği "sizi hendeklere gömeceğiz" tehdit tweet'i hala hafızalarda. 9. sıradaki troll yayıncı Abdurrahman Uzun her muhalif sese saldırıyor. Hızını alamayıp çevreye duyarlı sanatçılara bile ateş püskürüyor.
Bu Cem Yılmaz ve o avanesi var ya, onların adına dikmeyeceğiz. Dikerlerse kendileri gitsinler, diksinler. Bunların hiçbir tanesi bu memlekete değil bir tane fidan, bir çakılı kazıkları yok.
Ne seviye ne edep, o kadar ileri gidiyor ki CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'e annesini de katarak ağır küfür edebiliyor.
40 ana bir araya gelse ki o anaların hepsi vesikalı olsa, hepsi vesikalı olsa, söyleyemiyorum rahat rahat. 40 ana bir araya gelse bunlar gibi bir çocuk doğuramaz.
Adeta bir suç örgütü gibi çalışan bu saray fedaisi yargı mensuplarını nasıl tehdit ettiklerini ve nasıl sindirdiklerini de canlı yayında itiraf etti.
Selen defansa gelsin diye. Çünkü ben biraz daha dili de biliyorum.
Türkiye, AKP'nin troll yapılanmasının 31 Mart 2017'de Atilla Taş ve Murat Aksoy gibi gazetecileri tahliye eden hakimlere hedef aldığını ve tahliyeleri engellediklerini kendi ağzından öğrendi.
Hani o insanların doğal olarak bir şeyin peşine nasıl takılırlar onu da biliyorum. Bir girdim abi, bannerlar hazırladım, videolar. Abi baktım ki kitle bir türlü gelmiyor. Ve kendimi riske ederek kendi resmi hesabımdan o tahliyeleri yapan 42. Ağır Ceza Mahkemesi'nin bütün üyelerinin isimlerine kadar, sicil numaralarına kadar yayınladım onları. Karşımızda öyle bir tip var ki, öyle bir tip var ki 40 ana bir araya gelse ki o anaların hepsi vesikalı.
Troll yayıncının yargıyı bu şekilde tehdit etmesi Erdoğan'ın çok hoşuna gitmiş ve saraydan tebrik telefonu almış.
Beyefendinin de yani Cumhurbaşkanımızın da yanında olan birisi aradı, şöyle dedi. Abdurrahman dedi, reis dedi, sen dedi bu hamleni dedi çok beğendi dedi.
Listemizin son sırasında diğer troll gazetecileri bile kıskandıran bir isim var.
Fır fır! Anlıyorsun onun ne olduğunu.
Bir zamanlar ulusalcı söylemleri dillendiren Nedim Şener, 17-25 Aralık yolsuzluk soruşturmasının destekçisi oldu. Bu konuda yazılmış Hayırsever Terörist Yasin El Kadı kitabı bulunuyor. Sıkı bir AKP muhalifiydi. Sonra ne olduysa aynı keskinlikte sıkı bir AKP savunucusuna dönüştü. Erdoğan'ın iktidarda kalması için mücadele ediyor. Artık AKP medyasının vazgeçilmezlerinden, söylemleri saraya paralel, sarayın propaganda merkezi ne söylerse onu söylüyor, kimi işaret ederse onu hedef alıyor. Nedim Şener'in AKP'li trollerle eşgüdümlü olarak CHP'yi PKK destekçisi ilan etmesi büyük tepki çekti.
PKK'lı teröristler bu örgütün bir terör örgütü olduğuna ikna oldu. 216 kişi yılbaşından beri geldi. Bizim buradaki yurt içinde CHP'lileri ikna edemiyoruz. Hala Kürt sorunu diyorlar ya.
Saraya endeksli troll gazeteciler konusu tek haberde bitecek gibi değil. Eminiz ki sizin de aklınıza gelen onlarca isim vardır. Kemal Kılıçdaroğlu'na efelenip "Ben omurgalı gazeteciyim" diyerek insanları güldüren Abdülkadir Selvi, Bank Asya'dan çektiği milyonluk krediyle lüks villa alan ama Bank Asya'da hesabı olanların hapse atılmasını savunan Nagehan Alçı, dolar 5 lira olacak diyenlere vatan haini diyen ve devletin 4 kurumundan aylık 220 bin lira maaş aldığı ortaya çıkan Erdoğan'ın ekonomi başdanışmanı Yiğit Bulut ve daha onlarcası.
Nasıl koruyacaksınız?
Siz de hatırladığınız yandaş gazetecilerin tehdit ve hakaretlerini yorum olarak yazabilirsiniz.
Çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden? Adım atarsanız sizi cehennemin kapılarına kadar kovalarım. Allah şahittir, kovalarım. Daha değilsin ki sen Ekrem'cim. Daha başkan olmadın oğlum. Kılıçdaroğlu şu anda CHP'yi yönetemiyor. CHP'li aşağılık tipler.
Ya, yani bunların gazeteci müsveddeleri de var.
CHP'li aşağılık tipler bunu söylüyorlar.